Merhaba arkadaşlar. Bugün Siren Kafayla WhatsApp'tan konuşacağım. Ne oluyor ya? Telefon çalıyor. He? Siren Kafa arkadaşlar.
Biz de böyle bir sonuç doğmasını istemeyiz tabii ki.
Açayım acaba? Hmm, ee, açayım lan.
Ancak son kez bütün netliğiyle ifade etmek isterim ki böyle bir kişinin eğitimsel olarak
Ah, ah, kulaklarım çınlıyor. Bu nasıl bir sestir? Arkadaşım lan bu nasıl bir sestir? Allah Allah. Yürü git Allah için. Bu sesini kapattır be. Ay. Kapat kapat.
Peki o zaman. Toplantı bitmiştir. Şimdi kalkabiliriz.
Şükür be.
Sayın Büyükelçiye de selamlarımızı iletin lütfen.
Neyse yazayım. Hansın WhatsApp. Oğlum Siren Kafa sen nesin lan? He? He? Sen nesin oğlum koçum? Sen nesin lan geriz? Ay yok. Siren Kafa oğlum lan sen nesin lan? Lan sen nesin lan gerizekalı herif. Yok.
Farkında değil. Ekibe haber veririm.
Hı.
Dur, şimdi müdahale edersek Cihan'ı kaybederiz.
Hı.
Böyle de kaybederiz.
Oğlum Siren Kafa sen kimsin lan he? Bu arada profili göstermiyoruz. Gönderdim.
Oğlum Siren Kafa sen kimsin lan he?
Lan he? Ne yazdı? Doğru konuş yoksa senin evini basarım. Kim kimin evini basıyor lan? He? He?
Kim kimin evini basıyor lan he?
Şimdi gelip seni öldürürüm, anladın mı lan?
Kaktüsü ölünce ağlayan kadın mı demiştin geçen gün sen?
Sen kimi öldürüyorsun lan he? Senin o küçük minnacık bacakları kopartırım. Bakın ne yazacak. Senin, sen ne diyorsun bana? Küçük ayaklarımı, seni ayaklarımı ezerim.
Gel.
Tövbe bismillah. Bu da çıldırdı.
Hoş geldin.
Siren misin? Bilen misin?
Harika.
Ama senin beynin yok.
Siren misin? Bilen misin?
Sin
Ama senin beynin yok.
yok.
Baba, kadın adamı kesti.
Ne? Ses kayıtı atmış. Dil, dinleyeyim acaba?
Şimdi bavula yerleştiriyorum.
Demin kulaklarım sağır olmuştu.
Bavulları bir yere atacak.
Yine sizin için atıyorum ama bak.
Kapıdakilere haber verin.
O kadar kulaklarım kanıyor.
Hemen haber veriyorum başkanım.
Siz bu videoya beğeni atmazsanız adam değilsiniz lan.
Başkanım, burada yeni bir bilgimiz var.
Hiç adam değilsiniz vallahi.
Emir'in uçağı Ankara'ya iniş yaptı ve evde uçak
Kulaklarım çalıyor.
Hiç şaşırmayın.
Tövbe Bismillahirrahmanirrahim.
Hulki'nin telefonundan sisteme yenilendi efendim.
Ah, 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 ah. Şunu kapat şu sesli mesajı.
Ekrana yansıtıyorum. Dur dur. Yansıtma.
Oh be.
Sadece ben seyredeyim.
Deli bu silah kafa. Deli deli. Deli. Vallahi ya. Delinin teki. Oğlum sıkırsa gel lan. Gel. He.
Oyunun sonuna geldik.
Oğlum sıkıysa gel lan gel. He.
Bunu sen istedin.
Bu arada arkadaşlar benim ne kadar sinirli olduğumu siz bilmezsiniz. Bak şimdi. Ne? Seni öldürürüm.
Eğer Leal'in kılına bile zarar verirsen,
Beyinsiz. Bana beyinsiz.
zarar vermeye geçti.
He? Bana beyinsiz.
Eğer Leal'i takip bile
Oğlum silah kafalı sen kimsin? He?
uçakları görüyorsun.
Ateş!
Bakalım bu restini gelebilecek kimse.
Oğlum silah kafalı sen kimsin?
Ben olsam vazgeçerdim.
He? Ateş!
Sakin olun. Hulki yaşıyor.
Seni gebertirim. He yarasa kafa. Lan sen kime yarasa kafa dediğini sanıyorsun he?
Kendinizi toparlayın. Düşmeyin.
Silen kafaya sesleniyorum.
Şimdi herkes görevini layıkıyla yerine getirecek.
O silen kafa var ya, o küçük silenleriyle vilu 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 yapıyor.
Size güvenim tam. Başarısızlığı aklından bile geçirmeyin.
Biz onun silenlerini maşallah Nurun.
Operasyon Zehra'ya bitecek. İnisiyatif onda.
Maşallah. Gebertirim lan. Seni gebertirim lan silen. Silen bilen dinlemem. Silenlerine bat vururum. Bu arada arkadaşlar silen kafanın en dayanıksız yeri silenleri. Anladın mı lan? Gelir o silenleri çat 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 sıkarım.
Efendim? Alo Serdar. Boşalıyor. Hemen olay yerine intikal et.
Ne? Bir, bir mesaj daha atmış.
Emin misiniz?
Sinan gerizekalısın yarasa kafa.
Peki ben L Çelik'ten ayrılıyorum. Ceren'in yanına gidiyorum o zaman. Yolda bir şeyler düşünürüm. Ne oldu kardeş? Ceren kardeş neymiş?
Sıkı sakallı. He? He? Hi?
Evden çıkarsa almak zorunda kalırız.
He?
Bu durumda olsam ben de kaçardım.
Ateş!
Almaktan başka çaremiz var mı?
Almaktan başka çaremiz olmalı. Ceren Fadi ile olan tek bağlantımız. Kaçırırsak bizim için kötü olur.
Dur. Bir şey, bir sesli mesaj attı.
Serdar kendine dikkat et. O görüntüleri izledikten sonra senin işlerin
Ah, ah.
Belki de bıraksan.
Daha iyi. Ha?
Al siz.
Olmaz Hakkı Bey.
Silah sesleri ne oluyor böyle? Ah, ah, susturamıyorum. Telefonuma, WhatsApp'ıma bir şey oldu. Hadi durmuyor. Lan beyinsiz miyim ben? Kulaklığı takıyorum. Heh. Şükür be. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun be ya. Kulaklarımız kandı, kulaklarımız. Ama bu videoya bir yirmi like gelirse vallahi uçurursunuz beni ve uçurursunuz.
Şu beladan artık kurtulmamız lazım. İnşallah olacak. Kadın çok benziyor.
Yeni bir Siren Kafa videosunun gelmesini istiyorsanız videoya beğeni atın.
Zaten diplomatik araca müdahale edemezler. Bu sadece Bay Fadi'nin aldığı ekstra bir.
Beğeni tuşuna bak şöyle yapın. Bu beğeni tuşu. Beğeni tuşunu böyle beğenin be. Böyle. Aa dedim işte. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.